Hay Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Barış Yayınları'nın, Barış Çelenk'in iki bin yirmi dört basım yeni çıkan T Y T Matematik Soru Kitabı incelemesini yapacağız. Eski kitap burada yanımda duruyor arkadaşlar. Kitap yenilendi ve yeni basımına göre farklarını birazdan vereceğim sizlere. Ama öncesinde şunu söylemeliyim. Çözen kişilerin neden hayran kaldığını inceledikten sonra anladım arkadaşlar. Şimdi kitabı kim inceledi diyecek olursanız kitabı öğretmen ekibinden ben, öğrenci ekibinden de Beytullah soruları çözerek inceledik arkadaşlar. Üstüne hiç yapmadığımız bir şey yaptık. Video içeriğine Eyüp Hoca'nın yorumunu da katıp bedenleme tablosuna hem Barış Hoca'nın bedenlemesini hem de Eyüp Hoca'nın bedenleme katsayılarını da yerleştirdik. Tabii bizimki de yine orada duruyor arkadaşlar. Açıklama kısmındaki dokümandan o bedenleme tablosuna bakabilirsiniz. Daha ne yapalım? Şimdi önceki basımına göre farkını söyleyecek olursak arkadaşlar, bir kere kitap, bak şöyle göstereyim. Bir parmak kadar genişletildi arkadaşlar. Daha büyük bir boyutta gelecek karşınıza. Bu işaretlediklerim yerler yedi tane post-it var arkadaşlar. Yani yedi sayfada değişiklik yapılmış. Değişiklikler de genellikle Ö S Y M bakış testlerinde. Bakın şu sayfayı açayım size de. Bazı uzun sorular çıkartılmış arkadaşlar. Mesela şu soru şuraya kaydırılıp buradaki iki tane üç tane soru çıkartılmış diyebilirim. İçerisinde toplamda on iki adet falan soru değişikliği var. Bu şekilde. Yani çok büyük bir değişiklik yok soru bakımından söyleyecek olursam. Bir de geçen seneki baskısında birkaç cevap anahtarı hatası ve kelime eksiklikleri varmış. Onlar da giderilmiş ve düzeltilmiş. Bir de kapaktan da anlayacağınız gibi daha öncesinde Eyüp Hoca ve Erdem Hoca çözüyordu kanallarında. Bu sene Uğurcan Hoca da, yani üç tane kanalda çözümleri yapılıyor arkadaşlar. Ayrıca kapak ve dizgisinde de küçük değişiklikler yapılmış diyebiliriz. Ee, şunu söyleyebilirim. Geçen seneki basımı elinizde varsa içinde çok büyük bir değişiklik yok. Sadece bazı hatalar giderilip bazı sorular çıkartılmış. Hani bence bunu da kullanabilirsiniz diyebilirim. Tabii bulabilirsiniz. Şimdi kitabın boyutlarına bakacak olursak kitap A dörtten geniş ve A dörtten iki parmak kısalığında bir kitap arkadaşlar. Ve içerisinde de iki yüz doksan sekiz adet sayfa var. Şöyle size de göstermiş olayım. Ve tek tek oturdum saydım arkadaşlar, bölüm bölüm bin iki yüz altmış sekiz adet soru var içerisinde. Bunların altı yüz kırk dördü kazanım bakış testinde, dört yüz yetmiş dokuzu Ö S Y M bakış testinde, seksen dokuzu son bakış testinde ve elli altısı da barışça bakış testlerinde bulunuyor arkadaşlar. Konu konu detaylı soru dağılımını ve testlerin bedenleme tablosunu açıklama kısmındaki dokümandan bulabilirsiniz. Şimdi hemen kaynağın soru ve sistem bölümüne gireceğim, dayanamıyorum. Kaynak kazanım bakış, Ö S Y M bakış ve son bakış ve üstüne barışça bakış şeklinde dört ana bölümden oluşuyor. Testlerin içinde bir seviyelendirme var arkadaşlar. Şurada da görebiliyorsunuz. Bizim renklendirmeye benzer bir renk tablosu var burada. Sadece mavisi eksik. Bir barem var arkadaşlar. Bu barem bizim işimizi de kolaylaştırdı inceleme yaparken. Kolaydan zora giden bir yapısı var. Evet, ama her test tipinde özgün sorular olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Hani burada kolay, orta, zorlar var ama kolay testlerin katsayıları öyle klasik kitaplardaki gibi basit değil yani. O kitaplardaki kolaylıkta değil. Düşündürücü seviyede bir kolaylığı var arkadaşlar. Yani kolay diyorsunuz soruya, eyvallah kolay testesiniz ama yine de küçük bir detayda sizi yakaladığı yer bile olabiliyor arkadaşlar. Hani düşünün, biz bu kazanım bakış testlerini orta seviyelerde, yani üç buçuk katsayıyla bedenledik.
Oradan anlayabilirsiniz zaten siz de. Şimdi ilk olarak kazanım bakış testlerindeki sorulara bakarsanız evet kolay, kolay orta karışımı sorular var ama kolayları böyle saçma kolaylıkla değil. Hikayenin veya ince detayın olduğu daha kolay gözüken sorular. Bu bölümde basit ama farklı sorular da var. Mesela sayfa otuz dörtte beşinci soruya bakarsan hani çok basit ama daha önce çözmemişsinizdir yüksek ihtimalle. Bunun yanında kolay orta arası ama daha böyle yeni nesil tarzda diyeceğimiz sorularda bu kazanım bakış testlerinde var. Yani full böyle giriş seviyesindeki hani çok aşırı basit gibi algılamayın burayı. Zaten sayfaları dolaştırdıkça siz de soruların nasıl olduğuna, seviyesine vesaire bakarsınız. Şimdi kazanım bakış testleri hariç diğer kısımları çözen Beytullah'ın yorumlarıyla kendi yorumumu da ileteyim size. Beytullah şöyle söylüyor arkadaşlar. altı yüz yirmi dört sorunun kazanım bakış testi hariç altı yüz yirmi dört adet soru var içerisinde. Birçoğu yıldızı hak edecek seviyede kaliteli özgün sorular. Sorunun kendisi kaliteli olduğu gibi çözümü de bir o kadar kaliteli diyor. Kitabın ayırt edici noktalarından biri de çözümleri zaten. Eyüp Hoca, Uğurcan Hoca ve Erdem Hoca'nın çözümleri kitaba artı puan değil, puanlar kazandırmış. Açıkçası kolay bir kaynak değil. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Aşırı zor bir kaynak da değil. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Yorum gücünüzün iyi olması gereken bir kaynak. Ben de öyle olduğunu düşünüyorum. Kolay gibi gözüken bir soruda bile yorumlanacak bir yer çıkıyor. Biraz önce söylemiştim. Aynı yorumu bak Beytullah da yapıyor. Kitapta beğendiğim bir başka kısım da bu. Ve bir öneri olarak şunu söyleyebilirim diyor. Soruları çözerken çözümünüz yüzde yüz içinize sinmediyse hiç düşünmeden Eyüp Hoca'nın çözümünü izleyin. Böyle çözdüğünüz zaman bu kitabı yorum gücünüz tavan yapacaktır diyor Beytullah. Gereksiz şekil kullanımı pek olmadığı gibi problem soruları da Ö S Y M sorularında olduğu gibi dümdüz metin halinde sorularla dolu. Ve bir başka değinmek istediğimiz nokta da temel kavramlardaki soruları da hikayeleştirerek sormaya çabalamışlar. Sorularda şekilsel olmaya değil, Ö S Y M yazarları tarafından yazılmış sorular gibi sorular yazmaya çaba gösterilmiş. Tabii bak mesela şu anda bile gözüme çarpıyor. İki sayıdan biri diğerinin iki kat fazlası. Normalde birini x alırsın, ötekini iki x alırsın değil mi? Patladı. İki kat fazlası diyor değil mi? Yani üç x alacaksın. Bak burada bile basit soruda bile küçük bir ince detay var. Bundan bahsediyoruz. Anladınız mı arkadaşlar? Kitabın içindeki sorular böyle. Yani videoyu çekerken bile gözüme çarpıyor yani hala. Üçüncü kısım, hani son bakış testlerindeki çözdüğüm sorulardan birinden bir örnek vermek istiyorum sizlere. Mesela sayfa kırk ikide bak gel abi. Birinci soruya bak mesela. Hatta eski basımında göstereyim. Bak şurada çözdüğünüz zaman yüz yetmiş bölü yüz elli üç geliyor. Lan dedim bu, bu böyle geldi. Ne alaka? Şıkların hiçbirisinde yüz yetmiş bölü yüz elli üç ile alakalı bir şey yok. İnsanlar aklına nereden gelir her ikisinde on yediye bölüneceği? Ama on yediye bölündüğü zaman hani bütün bunlarla ilgili yorum yapabiliyorsun ama onun on yediye bölüneceğini görmen lazım. Veya mesela beşinci soruda olabilir diye sorunca hani bir işkilleniyor insan. Ne alaka lan diyor. Hani kesin ne çıkacak cevap diyorsun ama oran dediği için hangisi paydada bilemeyeceğinden olduğunu sonradan anlıyorsun. Yani sana orada bir yorum katma becerisi de kazandırmış oluyor. Yani böyle küçük detayların olduğu dikkat isteyen çok fazla soru var içerisinde ve keyif alıyorsunuz soruları çözerken. Yani ben en azından öyle hissettim. Çözen Beytullah da yine aynı hisleri hissetmişti. Yani Eyüp Hoca da aynı şekilde söylüyor.
Yani bizim fikrimiz bu şekilde. Hatta şöyle söyleyeyim. Eyüp Hoca'yla hani kitap hakkında konuşurken şöyle dedi. E, soruda yanlış bulup yayın evine bir soruyu yanlış dediğimde, hani bu, bu soru yanlış kardeşim bunu düzeltin dediğimde hani gözümden kaçan bir şeyleri açıkladıkları da oldu dedi. Hani demek istediğimiz bu yani. Ben de yüz yetmiş bölü yüz elli üçte yaşadım. Hani şıklar hatalı diye düşündüm ama öyle bir şey yok. Hani böyle sorular var içerisinde. Hatta biraz önceki söylediğim şeyi Eyüp Hoca'nın müsaade alıp da hocam videoda söyleyebilir miyim diye izin aldım. Hocam söyle sorun değil dedi. Zaten o da e, bu şekilde objektif yorum da yapabiliyor. O yüzden kendisini de ayrıca çok seviyorum. Yani şunu söyleyebilirim. Bu kaynak her bir sorunun özümsenerek, çözüm videoları izlenerek konu pekiştirmesini yapacağınız bir kaynak. Umarım kaynağın sorularını anlatabilmişimdir. Peki kaynağın bedeni ne diyecek olursanız, kaynağın testlerini soru soru bedenlediğimde bizce X large bir seviyede diyebiliriz. Bedenini artıran içindeki işlem kalabalığı değil arkadaşlar. Sorular işlem kalabalığından dolayı değil, soruların düşündürücü, dikkat gerektiren ve yorum yapmanızı isteyen detayları içermesi arkadaşlar. Peki kaynak kimler için uygun diyecek olursanız, kaynak bence medium ve üstü bilgi bedeninde olanlar için ideal bir kaynak. Bunun yanında hani konuları bitirirsin de denemenin yanına bir soru bankası alırsın ya. Heh, işte bu kitap o kitap. Ekim'den Ocağa kadar belli periyotlarla kitabı çözebilirsin. Böyle sindire sindire çözmeni de yine tavsiye ederim. Peki bu kaynak nasıl kullanılabilir diyecek olursanız, bir kere çözüm videolarını mutlaka izleyin, onu söyleyeyim. Hani medium seviye altında olan bir öğrenci kazanım bakış sorularını teker teker çözer. Hala eksik olduğunu, Ö S Y M bakış testlerine geçmeye hazır olmadığını hissederse kazanım bakış testlerinin yanına kolay bir kaynak alıp çözebilir. Ya da isterse kolay bir kaynak çözmek yerine kolay, orta, zor şeklinde giden bir kaynağın kolay sorularını çözerek hani iki kaynağı aynı anda götürebilir. Medium seviye bir öğrenci kitabı baştan sona sırayı hiç bozmadan çözebilir. Large ve X large öğrenciler ise kazanım bakış sorularını atlayıp, ki bence atlamasın ama eğer çok şey yapmak istiyorsa, vaktim yok diyorsa yarı yarıya zaten çok yakın birbirine oranları, Ö S Y M bakış, son bakış ve barışa bakış testlerini çözüp kitabı bitirebilir. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, çözümlerini üç YouTuber hoca kanalında yapıyor. Kapakta da yazdığı gibi kazanım bakış testlerini Erdem Akdoğan ile Matador kanalından Erdem Hocam ve Uğur Can Aydın ile Garip Bir Matematikçi kanalından Uğur Can Hocam, Ö S Y M bakış, son bakış ve barışa bakış testlerinin çözümlerini de Eyüp B kanalından Eyüp Hocam tane tane farklı yöntemlerle akıcı ve açıklayıcı bir şekilde anlatıyor. Zaten kaynağın ayırt edici özelliklerinden biri de çözümleri. Ben incelemeniz için oynatma listelerinin linklerini açıklama kısmına yerleştirdim. Gidip mutlaka çözümlerin nasıl olduğuna bakın arkadaşlar. Her videomda bunu size zaten söylüyorum. Geliştirmesini düşündüğünüz hiçbir yer yok hocam diyecek olursanız, sorularıyla ilgili zaten diyecek hiçbir şey yok. Çözümlere diyecek de hiçbir şey yok. Fakat video çözüm uygulaması olsaydı sanki iyi giderdi diyebilirim. Hani burada bir kare kod var ama buradaki kare kod akıl tahta uygulamasına yönlendiriyormuş. Ama arka taraftaki mesela şu kare kodlar direkt çözümleri yapan YouTuber hocaların e, oynatma listelerini yönlendiriyor. Ben zaten açıklama kısmına e, bıraktım. Hani bir video çözüm uygulaması belki olabilirdi diyebilirim. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, yani içindeki soruları zaten başlı başına ayırt edici abi. Özellikle küçük detaylarla bir şeylerin saklanması En ayırt edici özelliği diyebilirim. Bir başka önemli özelliği ise çözümlerini yapanlar arasında Eyüp Hoca'nın bulunması ve üç hoca tarafından çözülmesi diyebiliriz. Zaten bunu çözen Beytullah da söylemişti. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız kaynağın fiyatını incelemeniz için I S B N'ini açıklama kısmına yerleştirdim arkadaşlar. Fiyat araştırmasını kendiniz de yapabilirsiniz. İnceleme videolarımızın sponsoru olan kitapfoni nokta net'te de kitabın kargo ücretsiz linkine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Umarım seviyesine uygun olan öğrenci için güzel bir inceleme olmuştu. Geçen sene denemeleri incelemiştik ve çok beğenmiştik. Ben bu kitabını da inceledim. Bu kitabını da çok beğendim. Fasiküllerin de incelemesini inşallah yapacağız arkadaşlar. O videolarda da başka videolarda da yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kaç kere kapandı ya. Uf.